Sesli Köşe.
29 Mart Pazartesi, Cumhuriyet Gazetesi, Ergin Yıldızoğlu, Örnek olmaktan ibret olmaya. Dün AKP Türkiyesi bölgenin gelişmekte olan ülkelerine örnek gösteriliyordu. Bu hafta Forbes'tan The Economist'e, Wall Street Journal'dan Financial Times'a ekonomistlerin yorumlarına bakınca görüyoruz ki AKP Türkiyesi ibret alınacak bir ülke haline gelmiş. Amerika Birleşik Devletleri ekonomisi toparlanıyor, şimdi sermaye merkeze dönüyor. Faizler artmaya başlamak üzere. Aman Türkiye'nin yaptığını yapmayın, sonra kimse size borç vermez. Peki ne oldu da bu oldu diye sorsam okuyucunun bilgisini küçümsemiş olacağım. Onun yerine biraz daha derin, yapısal nedenler üzerinde durmaya çalışayım. Önce kelam değil madde vardı ve imanla mermer delinmez demiştim. Bir sonraki yazımda da siyasal İslam'ın şehrinde yaşayanların ekonominin değil, kültür ve siyasetin belirleyici olduğuna inandıklarına işaret etmiştim. Son gelişmeler bu saptamaların işaret ettiği aklın ürünüdür. Bu rejim değişmeden bu akıl değişmeyecek ve bir şeyleri fena halde kırıp dökmeye devam edecek. Bir ülkenin ekonomisi yapısal olarak dış kaynak girişine bağımlıdır. Bu yapı değişmeden bağımlılık biçimi değişmez. Çok bilmiş bir edayla Türkiye'yi köşeye sıkıştırmak istiyorlar gibi komplo teorilerini biteviye tekrarlayarak çatık kaşlarla yedi düvel bize düşman sloganlarıyla iman tazeleyerek bu yapı değişmez. Sanayi ve tarım üretmeye, devlet de hurafeleri değil bilimi ve teknolojiyi besleyecek eğitim süreçlerini desteklemeye başlamadan, eleştirel ve yaratıcı akıl özgürleşmeden bu yapı bir değişim sürecine giremez. İkinci tezi biraz çarpıtıp tersine çevirirsek, ülke dünyayı anlamadan değiştirmeye çalışanların elinde kaldı diyebiliriz. Bunlar uluslararası kapitalizmin dinamiklerini yok sayarak ben söylersem olur inancıyla hareket ediyorlar. Merkez Bankası'nın başına getirilen şahsın hangi evrende yaşadığı belli değil. Antisemitizmi de cabası. Diyor ki, amaçları yüksek faizle Türkiye'nin yatırımlarının önünü kesmek. Bu yüksek faizle Türkiye'yi sömürmeye devam etmek ve gücünü zayıflatmak. Yani döviz kurunu bir siyasal mühendislik aparatı olarak, belki de daha da ötesi bir silah olarak kullanıyorlar. Dahası yüksek faiz, düşük kur politikasından kaybeden hep ülkemiz olmuş. Peki düşük faiz, yüksek kur istiyorsun da senin yabancı sermaye girişine gereksinimin yok mu? Uluslararası yatırımcıyı çekmek için diğer gelişmekte olan ülkelerin ekonomileriyle rekabet etmek zorunda değil misin? Yatırımcı başka bir yerde daha karlı bir ekonomi varsa neden senin ülkene gelsin? Gelen kar yapmaya mı gelecek, senin projeni ihya etmeye mi? Dünyada senin ürettiğin mallara dövizinin değerini yükseltecek düzeyde talep de yok. İşine gelmiyorsa kapatırsın sermaye hesaplarını, yabancı sermaye istemiyorum, ithalatta yapmayacağım dersin, olur biter.
Yapabilir misin? Yapamazsın. Bankaların dışarıdan alıp içeride kredi olarak veriyor. Bu kanal kuruyunca tüketim de yatırımlar da hızla daralır. İhracatın ithalata bağımlı olduğundan durur. Kısa dönemli kar adına yaptığın gıda malları ithalatıyla tarımın birçok stratejik dalını çökerttin. Kısa sürede halkını da doyuramaz noktaya gelirsin. Bunlar yetmezmiş gibi Merkez Bankası başına gelen şahıs hangi evrende yaşadığının ayırdında olmadığından gelişmiş ülkelerde negatif faiz uygulanırken bizde niye uygulanamıyor gibi garip sorular soruyor. Orada aşırı birikim ve deflasyon sorunu var da ondan. Senin ülkende ise yetersiz birikim ve enflasyon. Bu şahıs çözümü de bulmuş. Tüm teşvik ve öncelikler enerji, ihracat ve turizm sektörlerine ayrılmalı. İş dünyası yurt dışındaki parasını Türkiye'ye getirmeli. Ellerindeki dövizi satıp Türk lirası almalı. Vatandaşlar bankalardaki dövizlerini bozdurup Türk lirası yatırım araçlarına yönelmeli. İyi de neden? Yoksa burası piyasa sinyallerine ve arz talep dengesine, en önemlisi kar ilkesine göre işleyen bir kapitalist ekonomi değil mi? Belli ki siz şehirde ekonominin vatan, millet, iman yasalarına göre işlediğine inanıyorsunuz. Nasıl olsa öbür şehir hızla çözülüyor değil mi?
Sesli Köşe'yi Yön Radyo'nun Spotify, Google Podcast, iTunes Podcast ve SoundCloud hesaplarından da dinleyebilirsiniz.